Fotoğraf çekerler. He. <laughs> İneğin sağır. Benim hesap sağır. Merhaba arkadaş. Gene doğadayız arkadaşlar. Allah'ın izniyle bahara kavuşturan Allah'ıma şükürler olsun. İnekleri saldık meraya. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çoktandır video paylaşmıyordum. Ho ho ho. Abu abu yoncaya geldiler. Ho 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 kızlarım ha. Ho ho ho. Şirin kızlarım ha. Evet, meradayız arkadaşlar. Doğa harika. Ho. Ho. Doğa güzel. İneğim yapmayın ya. Koşturmayın beni. Ho. Murat sen dur orada dur. Sen dur orada gelme. Burada tamam. Ortak yemyeşil. Ağaçlar çiçek açmaya başlamış. Süper bir görüntü yaylalardan.
Yaylalar yaylalar. Herkes ineklerini salmış, komşular da salmışlar. Gidiyorlar arkadaşlar. Her taraf yemyeşil, süper bir görüntü. Gözlerimiz bayram etsin. Ho, ho kızım, ho. Ho kadın kızım, ho. Yoncaya gelme, hasta olursun kızım, ho. Ho, ho. Hadi. Hadi. Ho. Ho.